Evet, Ford Focus iki buçuk kasa aracımızın motor temizliği için almış olduğumuz Würt motor temizleyici. Genel olarak ilk başta bir tozunu aldık. Üstünde bayağı bir toz vardı. Yine yağ pis atsın diye motoru temizleyeceğiz Würth'le. yirmi santim uzaklıktan sepin diyor da bu şeyde böyle temizliyoruz. Evet, sallıyoruz aynı zamanda. Bunun kapağıydı akünün. Ve aracı ateşe veriyoruz. Bu arada araba soğukken soğukken yapmamız lazım bu işlemi. Çalkalıyoruz. Dikey pozisyonda. Bitiyor. Ama bir araca rahatlıkla yetecek kadar çıkıyor. Ee, elektronik aksama hiçbir türlü zararlı yok. Evet. Bundan sonra bir on dakika falan yağların akmasını bekliyoruz. Yağları akacak, ondan sonra sileceğiz. Duraklat diyor. Duraklat. Evet. Bir beş dakika bekledikten sonra durulama işlemine başlıyoruz. Elimizdeki kuru bezle bayağı. Şimdi ben direkt çıkarttım. Akünün kapağı. Bunun yeri şurası. Böyle. Şöyle bir görüntüsünü alalım. Motoru parlak bırakma özelliği var. Zaten güzel önemli yanında o. Dur şuraya bırakalım.
Motor sıfır mı çıktı bana?
Motor sıfır çıktı ya.
Genel olarak bu şekil. Durdurabilirsin ya, daha doğrusu uzaklatabilirsin. Evet, genel olarak son hali budur. Gayet parlak, temiz, kuru. Yani Würt, Würt markasından şaşmayın araba konusunda. elli lira vermeyip yirmi lira alıp da iki bin liralık motor masrafı açanlar varmış. Burada yağlar vardı bayağı. Gayet temiz duruyor. Vallahi ama işini güzel yaptıysa tabii. Evet, son durum budur. Aracımız Ford Focus. Herkes rahatlıkla yapabilir. İyi günler.